Artık ağırlık falan yok. Makineden ayarlıyorsun işte 20 kilo seçiyorsun.
Siz sohbete devam edin. Ben şuraya alayım.
Şey aynı mesela bu arada işte hiç böyle ağırlık söküp sakma yok.
İzleyin şimdi bak.
Oha. Bak World Strongest Man deniyor. Her şey var.
Arkadaşlar şimdi Aren'in mükemmel oynadığı bir oyun var.
Balon.
Balon kimde patlayacak oyununu Türkiye'nin en güçlü adamı ve Tepkolik'in en güçlü adamı karşılıklı olarak oynayacaklar. Bakalım korkulacak mı?
Sen böyle abi benim önüme geçince ben kaybolacak mıyım mesela? Gelsene önüme.
Bu açıdan dolayı kaybolursun.
Bak şimdi. Yok, ben yokum. Şu an ben gitsem şu an kimse anlamaz bana.
Oğlum ben neredeyim lan? Ha. Evet chat, hazırsanız 3, 2, 1. 1 dakikada en fazla kaç tuğla kırılmıştır?
100, 200, 500,
Yukarı. Yukarı. Yukarı.
2000, 1000,
Aşağı. Aşağı.
800, 900, 950, 925,
Yukarı. Yukarı. Aşağı. Aşağı.
910, 910, 18, 922, 926, 924, 923.
Yukarı. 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 Aşağı. Aşağı. Doğru. Değiş, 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 değiş. Palmiye ağacının kaç çeşidi vardır?
72 500
Yukarı. Bu ne rahatlık ya. Aşağı.
300 200 250
Aşağı. Yukarı. Aşağı.
230 220.
Aşağı. Doğru. Değiş, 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 değiş.
Ben çok iyiyim, çok.
Heh.
Yaban kazları kaç metre yükseklikten uçar?
3000, 6000, 10.000, 8000,
Yukarı. Yukarı. Aşağı. Doğru. Değiş, değiş, değiş.
Oha oha.
2003 yılında birinci olan Sertab Erener Eurovision şarkı yarışmasında kaç puan almıştır?
210 170 160 165 168 166 167 idi galiba.
Aşağı. Aşağı. Yukarı. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Doğru. Değiş, değiş, değiş.
Galiba öyle bir şeydi yani.
Türkiye Olimpiyatlarında ilk madalyasını Türkiye Olimpiyatları ilk madalyasını kaç yılında almıştır?
Oha, bana doğru çevir.
1990, 1900, 1950,
Aşağı. Yukarı. Aşağı.
1930, 1940,
Yukarı. Aşağı.
45, ama 35,
40'tan aşağı. <laughs> Yukarı geride değil mi?
1937, 1936,
Aşağı. Doğru. Değiş, değiş, değiş.
Allah!
En büyük kar küresi koleksiyonuna sahip olan kişinin kaç adet kar küresi vardır?
Kar küresi mi?
Kar küresi.
10.000
Bir saniye. Ne?
Oha be, 10.000 lan.
Aşağı!
5000, 2000, 3000, 4000, 5000, 4300, 4100, 4010, 4070, 4060, 4050, 4055, 4056, 4057, 4058, 4059.
Aşağı! Yukarı! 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 Aşağı dedik ya. Aşağı! Aşağı! Yukarı! Aşağı! Aşağı! Yukarı! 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 Doğru, değiş, değiş, değiş.
He.
Bir fil suyun kokusunu kaç metreden alır?
500.
Yukarı!
1000.
Yukarı!
3000.
Yukarı!
7000.
Yukarı!
10.000.
Yukarı!
20.000.
Aşağı!
15.000.
Yukarı!
17.000.
Yukarı!
18.000.
Yukarı!
19.000.
Yukarı!
19.000. 20.000.
Aşağı!
19.500.
Aşağı!
19.250.
Yukarı!
19.350.
Aşağı!
19.300.
Doğru! Değiş, değiş, değiş!
Allah! Çabuk sor.
Anadolu Hisarı ile Rumeli Hisarı arası kaç metredir?
250, 100, 3, 500, 500, 600, 800, 750, 740, 720, 710, 705,
Yukarı! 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 Aşağı! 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 Ben 700'den yukarı mı dedim?
ne bileyim 680, 690, 697, 698.
700'den aşağı! Yukarı! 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 Doğru! Değiş! Allah! Sallanan sandalyede hiç durmadan sallanma rekoru kaç saattir?
20.
Yukarı!
100.
Yukarı!
300.
Yukarı!
1000.
Aşağı!
700.
Aşağı!
600.
Aşağı!
500.
Hadi lan patlat.
Aşağı!
400.
Yukarı!
450.
Aşağı!
425.
Yukarı!
435.
Yukarı!
445.
Aşağı!
440.
Doğru! Değiş! Allah patla lan!
Çabuk.
İmparator penguenleri kaç gün aç? İmparator penguenleri kaç gün aç kalabilir?
Şimdi soracağın soru 7 gün, 30, 100, 150, 140, 130, 100,
Yukarı! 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 Aşağı! Aşağı! Yukarı!
Kolay bunlar ya.
135, 133, 134.
Aşağı! Yukarı! Doğru! Değiş, değiş! Bir insanın, oğlum o ne? Bir insanın kalbi hayatı boyunca ortalama kaç kez atar?
Bana bir şey olmadı abi sen.
Patlayacak lan bu.
Bir insanın kalbi ne oluyor?
Ağırlığı mı?
Kalbi kaç kere atıyor?
10 milyon.
Yukarı!
100 milyon.
Yukarı!
500 milyon.
Yukarı!
Abi sayı kalmadı. Kaç? 1 milyar.
Yukarı!
10 milyar.
Aşağı!
5 milyar.
Aşağı!
3 milyar.
Aşağı!
2 milyar.
Yukarı!
2.5 milyar.
Doğru!
Gel.
Değiş, değiş!
Siktir!
Değiştiniz mi?
Evet.
Evet.
Dünyanın en büyük yolcu uçağı kaç yolcu taşıyabilmektedir?
Oğlum kolay bunlar ya.
2000 1000 500 750 800 900 850 870 860 858 856 855 853.
Aşağı. Aşağı. Yukarı. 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 Aşağı. Yukarı. Aşağı. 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 Ay, doğru.
<laughs> Ama sen değil abi
Doğru dedim ama.
Son anda abi.
ya. Çok patladı ya.
Bu berabere sayılır. Bu berabere sayılır.
Ya bu
Evet, doğru.
Doğru dediğim an patladı.
bomba gibi ama. Ya kim zarar görüyorsa o kaybediyor. Ben kazandım şu an. Sen zarar gördün abi.
Ama doğru söylüyor.
Değil mi? Bomba gibi düşünce.
Bir yandan da misafirimiz doğru.
Ya şakası ya fark etmez abi.
Doğru söylüyor. Ama
Ben bir şey dostluk kazandı.
Ama bak bana sorulan son soru çok zordu ya. Kaç milyarlık şey.
2,5 milyar. Ama yine küsuratlı değil de öyle düşün ama.
Aynen. Ama evet. Ama mesela 850 daha kolay.
Yani 1 milyar, 2 milyar, 3. O
evet ya, bir
Değil mi?
mesela ama.
uçak kaç alabilir yani maksimum yani.
Ha, yani 10.000 olacak hali yok.
En patlamayan balon bu oldu bu arada.
Öyle mi?
Evet, çok uzun sürdü.
Bu çok uzun sürdü abi.
Bu gerçekten çok uzun sürdü arkadaşlar. Allah'tan korkmuyorum hiç. İmparator penguenleri kaç gün aç İmparator penguenleri kaç gün aç kalabilir?
Soru daha soru.
Yukarı.
500 milyon.
Yukarı.
Abi sayı kalmadı. Kaç? 1 milyar.
Yukarı.
10 milyar.
Aşağı.
2, 2.5 milyar.
Doğru.
Ne?
Değiş, değiş.
Ne?
Değiştiniz mi?
Evet.
Bu berabere diyebiliriz, evet. Bu berabere diyeyim
Tamam, aynen.
Kesinlikle beraber.
çünkü Aren bitti, doğru dedik, sana da geçmediği için bu
Bildi evet.
Bu tam
Aynen beraber.
doğru diyelim.
beraberedir yani. Ben bu arada yenilmedim hala, onu söyleyeyim yani. Bu beraberedir.
Kamera orada. Ha, siz sohbete bakıyorsunuz.
Evet. Bu arada son 10 soruda falan gözükmedi Burak. Bilginiz olsun.
Her soruda geri gitti bir adım.
Evet.
Hayır lan.
Görmedim ki ben ne? Mutfağın altına falan girdi.
Burada başladı, geri gitti.
Koltukta başladı mutfağına. Hepsi sende kayıtlı Allah'tan.
Ya yalan.
Hepsi kayıtlı.
Çektin değil mi?
Ondan nasıl kayıtlı?
Bilmem, gördü, çekti.
Sen beni mi çektin?
Evet.
Çektin mi ben?
Emre kovulursun.
<laughs>
<laughs> Haydi bakalım.
3, 2, 1.
En çok Funko Pop oyuncak koleksiyonuna sahip kişinin kaç Funko Pop oyuncağı vardır?
3000.
Yukarı.
10.000.
Aşağı.
5000.
Yukarı.
7500.
Aşağı.
7000.
Aşağı.
6000.
Aşağı.
5500.
Aşağı.
5200.
Yukarı.
5400.
Aşağı.
5300.
Yukarı.
5350.
Aşağı.
5325.
Aşağı.
5315.
Aşağı.
5310.
Sonra hep zor geliyor aşağı.
Aynen. 5305.
Yukarı.
7.
Aşağı.
6.
Doğru. Değiştirelim hemen. Dünyanın en kısa boylu otobüs şoförünün boyu kaçtır?
1.60.
Aşağı.
1.10.
Yukarı.
1.20.
Bir on ne oğlum?
Ne bileyim.
Yukarı birbirinden.
1.30.
Yukarı.
1.40.
Aşağı.
1.45.
1.40'tan aşağı.
1.30. 1.37.
Aşağı.
1.35.
Yukarı.
1.36.
Doğru. Eline bir göster hemen.
1.10'a laf ediyorsun. 1.36 ne oğlum? Burama geliyor lan.
Lütfen hemen değiştirelim yorum yapmadan. Bir çita saatte kaç kilometre hız koşabilir?
110.
Yukarı.
120.
Yukarı.
130.
Yukarı.
Çita dedin değil mi?
Evet.
140.
Yukarı.
150.
Yukarı.
200.
Yukarı.
Abi soru yanlış. Çita 300.
Yukarı.
Oha.
Soru neydi ya, bir daha söyle.
Bir çita saatte kaç kilometre hızla koşabilir?
Cidden soru yanlış bu arada.
Ben bilmem.
1000.
Aşağı.
500.
Aşağı.
300.
Yukarı.
350.
Yukarı.
400.
Aşağı.
375.
Yukarı.
380.
Yukarı.
390.
Aşağı.
385.
Yukarı.
388.
Yukarı.
89.
Doğru. Değiştirelim hemen. Türk Telekom çalışanlar arasında düzenlediği 81 ilde iftar yemeğine kaç çalışan katılmıştır?
Soru yanlış.
Bu nasıl bir soru Emre ya? <laughs> Bu nasıl bir soru abi?
Cevap vermiyorum. Protesto ediyorum. Ben iğneyle batıracağım. 3000.
Yukarı.
10.000.
Yukarı.
Ne oğlum, ne diyor bu ya?
Abi kulaklığı kapatıyorum bağırarak ses vermeyeyim.
20.000.
Yukarı.
30.000.
Aşağı.
20.000.
Yukarı.
25.000.
Aşağı.
22.000.
Aşağı.
21.000.
Aşağı.
20.500.
Yukarı.
20.600.
Yukarı.
20.700.
Abi nasıl bilmiyorsun? Yukarı.
20.800.
Aşağı.
20.750.
Aşağı.
20.745.
Aşağı.
43.
Aşağı.
41.
40'tan yukarı mı dedim ben?
Evet.
Aşağı.
38.
Aşağı.
37.
Aşağı.
35.
30'dan da mı yukarı dedim?
Ebeninki ya 30.
Aşağı.
22 oğlum, yukarı çıkıp bir daha indirttin beni.
Aşağı.
Manyak mısın sen ya?
Aşağı.
20.
Aşağı.
Dalga mı geçiyor abi bu? 15.
Oğlum sen bir şey demedin ki. 15 doğru. Değiş, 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 değiş. Tek parça halinde üretilen en uzun sucuk kaç kilogramdır?
Yukarı çıkıp
100.
Yukarı.
500.
Yukarı.
2000.
Aşağı.
1000.
Aşağı.
700.
700'den yukarı.
850.
Aşağı.
800.
Aşağı.
770.
Aşağı.
750.
Aşağı.
730.
Yukarı.
740.
Doğru. Değiş değiş değiş.
Galiba bende patlayacak.
Konya'da bir ayakkabı ustası tarafından üretilen en büyük ayakkabı kaç numaradır? Emre bu.
73. 73.
Abi bu yanlış oldu. Yukarı.
100.
Yukarı.
300.
Yukarı.
Ya git 500. 500 numara ayakkabı mı olur ama?
Abi Emre kaç dedin?
500 numara.
Aşağı.
300 numara.
Yukarı.
Ne diyorsunuz oğlum? 350 numara mı?
Yukarı.
400.
Yukarı.
420.
Yukarı.
Yanlış oğlum. 430.
Yukarı.
440.
Yukarı.
445.
Yukarı.
440 50.
Yukarı.
460.
Aşağı.
453.
Yukarı.
457.
Aşağı.
456.
Aşağı.
455.
Doğru. Değiş.
Ha.
Dünyanın en uzun tenis maçı kaç saat sürmüştür?
25.
Aşağı.
15.
Aşağı.
7.
Yukarı.
10.
Yukarı.
13.
Yukarı. Aşağı.
11.
Doğru. Değiş.
Ya bu ne lan? Bu basit soru ya.
Değiş. NBA tarihinde en fazla sayı alan atılan maçta toplam kaç sayı atılmıştır?
350.
Yukarı.
500.
Aşağı.
400.
Aşağı.
360.
Yukarı.
370.
Doğru. Değiş. Bir dakikada en fazla kaç tuğla kırılır onu sorduk. Palmiye ağacının kaç çeşidi vardır?
Soruldu.
Bu da mı soruldu? Yaban kazları kaç metre yükseklikte uçar?
O da soruldu.
Ulan yeni soru. İlk insanlığı Ay'a iniş hangi yılda gerçekleşti?
1950.
Yukarı.
1980.
Aşağı.
1970.
Aşağı.
1965.
Yukarı.
68.
Yukarı.
69.
Doğru. Değiş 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 değiş.
Ya siktir git. Al!
Amına sikeyim.
Dünya. Tut!
Almıyor ki abi.
Tut!
Yavaş tut yavaş.
Tut!
Sor lan.
Dünyadaki en derin nokta kaç kilometre derinliktedir?
500.
Yukarı!
1000.
Yukarı derin, daha derin.
3000.
Kaç?
3000.
Yukarı!
4000.
Yukarı!
5000.
Yukarı!
9000.
Kaç?
9000 lan.
Yukarı!
10.000.
Yukarı!
20.000.
Aşağı!
15.000.
Aşağı!
13.000.
Aşağı!
12.
Aşağı!
11.
Ne?
11.
Yukarı!
11.500.
Yukarı!
11.600.
Hayır yukarı!
11.700.
Yukarı!
11.800.
Yukarı!
11.900.
Yukarı!
2000. Ne dedim ama 21. Ya cevap vermiyorsun ki oğlum.
Yukarı! Oğlum 10.000'den yukarı dedim, 2000 dedim.
Kaç para?
Yukarı 2000 dedi.
Yeni soru, yeni soru, yeni soru. En çok konuşulan dilde kaç ana dil konuşan vardır?
Kanka 10.000'den yukarıya çıkarken bir de 2000 de diyorsun bana.
Ya sen cevap... Bu sayılmaz bu yarış. Bu yarış hiç sayılmaz bir kere yani. Bir kere kafama attı abi balonu.
Bunda da.
Balonu kafama attı.
Abi o ben kafayı yedim orada ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Kokuyordu.
Ne kokuyordu?
Öf bu ne lan?
Plastik kokuyor şu an burada.
Evet kokuyor.
Evet. Niye öyle kokuyor lan?
Abi çok genler.
İşte balon kokuyor abi.
Oğlum bu çok gergin bir şey ya.
Önemli.
Evet abi bakın. Bir dakika göstereceğim.
Harbi iftira.
Burak'ın soruyu okuma şekli en son.
İftira. Montaj yapmışlar.
Odaklanıyor mu? Nasıl odaklanıyor bu?
Geri git birazcık. Ha, uzak tamam oldu.
Geri gel geri.
Bakın Burak en son böyle soru soruyordu.
Abi hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Bu bir montajdır.
Aren.
Burak'ın geri geri ha. Bak deprem tatbikatı yapıyor.
Patlama anı var mı bunun?
Gören öyle sanır.
Emre sen yarın gelme ama bugün de burayı topla öyle çık,
O senin telefonun mu?
Yok, benimki
tamam mı?
Bak Burak'ın soru sorma şekli.
orada. Şu.
İkinci senin var.
Abi çok komiksin ya.
Diğeri senin. O senin.
Cesur Yürek Burak.
Ha, orada.
Namı diğer Cesur Yürek Burak. Bir de diyor ki ben burada sunuyorum.
Abi insanların hastalıklarıyla dalga geçirmesi konusunda ben biraz kırıldım yani, açıkçası onu söyleyeyim yani.